Doğu Afrika'da özellikle Somali'de 3 yıldır devam eden kuraklık ve kuraklık sonrası meydana gelen açlık felaketi nedeniyle bölgeye yönelik başlayan yardım kampanyaları hız kesmeden devam ediyor. Somalili mültecilerin barındığı Kenya'daki Dadaab kampı ve çevre köylerde yapılan incelemeler sonucunda acil olarak su kuyularının açılmasına karar verildi. Yer altında 300-400 metre derinlikten çıkarılan ve depolanan su şebekeyle Somali halkının hizmetine sunuluyor. Dernek Başkanı Ahmet Bağdatlı'nın verdiği bilgiye göre 2000 kişinin ihtiyacını karşılayabilen tam teşekküllü bir su kuyusu 50 ila 70 bin euroya mal oluyor.
Das wird nicht reichen, aber.
Time to Help'in kampanyasına destek olan aileler herkesi daha duyarlı olmaya davet ediyor.
Wir haben hier bestimmt mehr als 10 Blusen zu Hause stehen. Vielleicht sollte man sich eine Bluse weniger kaufen, dafür eine Bluse hier weiter verschenken. Auch wenn man selber etwas nicht anziehen möchte, sollte man das vielleicht im Flohmarkt verkaufen und hier rüber schicken das Geld.
Bu yardımları buraya ulaştırmak çok önemli. Almanya'dan insanların paralarını vermeleri, zekatlarını, fitrelerini buraya göndermiş olmaları çok önemli. Fakat çok daha önemlisi işte bu yardımların bu insanların eline kadar ulaşabilmesi.
Time to Help, Kurban Bayramı'nda muhtaçlar için kurban kesim ve dağıtım ön hazırlığını tamamlamış durumda. Dernek, bayramda gönüllülerin desteğiyle Somalili felaketzedelere kurban eti ulaştırmayı planlıyor.
Anladım.
Time to Help, Van'da meydana gelen deprem için de hızlı bir çalışma başlattı. İlk etapta acil ihtiyaç olan çadır ve battaniyeleri karşılayacak olan dernek, ardından yıkılan binaların deprem şartlarına uygun şekilde inşa edilmesi için destek olacak.